Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şimdi Nisa'nın şey var, kıyafetleri çok az. Kıyafet almaya gidiyoruz ona. Çok iyi. Ne alacağım? Ablasıyla yaparlar. Kavga etmezler. <laughs> Bunu alıyoruz. Annesini alacağım. Annesinde vardı da ondan. Bunu alacağım. Çünkü neden olmasın? Bir dakika geçti bile. Kaç dakika olacak? Hem. Niye alayım, ne alayım, ne alayım arkadaşlar söyleyin bana. Bana. Tablet kremiyle oynayacağım şimdi. Bekleyin. Hı, tamam geleyim. Tablet kremi şarjlı bir bu arada. Kusura bakmayın. Hatta bakın ya bana. Bir ya. Bu. Hı. Bu. Tamam bu da yeterli ya. Neyse. Çünkü çok yok yani. Yapmayacağım. Bir de şöyle şeyler yapacağım. Çünkü neden olmasın? Arkadaşlar çünkü böyle bunların kıyafetlerini anlamadım. Apo ya ben ne yapıyorum ya? Neyse. Bir tane daha alacaktım. Nerede o? Başka ne alacağım? Başka ne alıysam? Ne oluyor be? Ya arkadaşlar işte hep böyle. Heh. Ne alsam? Bunu Ağlayacağım. Bir şey değil mi? Deliriyorum. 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 Yine aynısı oldu ya. Ah. Buradaydık. Ağlayacağım. Başka ne alabilirim ki buradan? Bu da çok güzel. Aa, bu da çok güzel. İlk başta bunu alıyoruz. Sonra son bir tane alacağım. Bunu alacağım. Çünkü neden olmasın? Bitti mi? Tamam. Bitti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane almışız. 9 tane. 9 tane kıyafet almışız. 9 tane de bez alacağız. Aa, çok Aa, bekleyin. Sıradaki.
İzninizi istiyorum.
Çok güzelmiş lan.
Yarın sabah 9'da yine Türkiye'nin en iyisinde Radyo 7'de buluşmak üzere.
Sıradaki gelebilir. Ben şunu giyeceğim. Sıradaki. Sıradaki demeyeceğim. Sıradaki hemen gelsin. Gitsene yavrum. Sıra olurmuş ya. Böyle niye oluyorsun? Böyle niye oluyorsun? Şunu nasıl kapatıyor falan biri bana söylesin ya. Bakın bunu da nasıl kapatıyorsunuz? Vay benimki nasıl kapatılıyor? Bunu giysem de. Sen gel.
Delireceğim ya. Delireceğim ya. Sen gel. Sen gel. Bir de bunu en fazla şey yapınca da oluyor. Böyle tablet kalemiyle oynayınca da oluyor. Evet, sizin işleriniz bitti. Bye bye. Bunları geri atıyoruz. Bir işimiz kalmadı. <laughs> Bir işimiz kalmadı sizlerle.
Bu donduruyor niye kızım burada?
Arkadaşlar, ev yıkılır. Mikrofonu kapatıp yapacağım.
Aa, çiçekleri.